Merhaba. Şıkır şıkır bir güzel akşam. Evet, burada bir gece böceği var. Işık böceği, ateş böceği. Evet. Bunlar özellikle son yıllarda büyük bir zehir kullanımıyla tarımdan, dağ bölgesinden kaybolmuştu. Bugün dağda bulduk bunu. Dağa tırmanırken hemen tespit ettim bir tane. Bunları 40 sene önce, 35 sene önce görüyordum. Ve bir de bunların kardeşi vardır. Böyle şey, cırcır yapar. Gece cırcırı. Kara, siyah bir tane tehlikesiz bir böcek. Buna sevindim yani. Sizinle bu sevincimi paylaşmak istedim. İyi akşamlar, teşekkür ederim.